Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmalara getirilen eklerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık vardır? TÜİK'in, arkadaşlar, Türkiye İstatistik Kurumu'nun kısaltması budur. Şimdi gördüğünüz gibi kısaltma tamamen büyük harflerden oluşuyor. Tamamen büyük harflerden oluşan kısaltmalara ek getirilirken bu kısaltmanın açılımı değil kendisi dikkate alınır. Yani ek sadece kısaltmaya göre getirilir. Bu bir. İkincisi, kısaltma hecelenebiliyorsa gelen ek son heceye göre getirilir. Bu kısaltmada hecelenebiliyor TÜİK diye. Dolayısıyla buna gelen ekin TÜİK'in şeklinde gelmesi doğrudur. Yani bu cümlede problem yok. Bunu geçtik. T D K'nin çıkardığı. Şimdi Türk Dil Kurumu'nun kısaltması budur. Şimdi biz bu kısaltmayı tamamen büyük harflerden oluşturduğumuz için buna gelen eklerde kısaltmanın açılımını okumuyoruz. Sadece kendisini okuyoruz. Bu bir. Ayrıca bu kısaltmanın içerisinde ünlü olmadığı için hece yoktur. Buna gelen ek son sese göre getirilir. Bu da iki. Üçüncü olarak da K sesinin önünde A yoksa biz bunu K diye okumayız. Bunu K diye okuruz. Dolayısıyla buna gelen ek de K'nin şeklinde gelir. Bu da üç. Yani arkadaşlar burada da bir hata yok. Bunu da geçelim. Şunu da unutmayalım. Bu kısaltmaya gelen eki T D K'nın şeklinde yazarsanız yazım yanlışı yapmış olursunuz. Bunu da gözden kaçırmayınız. Geldik diğer seçeneğe. Bazı sözcüklerin İngilizce'de ve Almanca'da ortak kullanıldığını biz de biliyoruz. Almanca ve İngilizce ifadeleri bu şekilde kısaltılır arkadaşlar. Baş harfleri büyük, diğer harfleri küçük. Ayrıca ilk harfleri büyük, diğer harfleri küçük olan kısaltmaların hemen hemen hepsinde nokta vardır. İşimize yarayanların hepsinde nokta vardır. Bunu da unutmayalım. Bu da iki. Şimdi arkadaşlar, büyük harfler dışında yapılan kısaltmalara ek getirilirken hangi kavramı kısaltmışsak eki ona göre getiririz. Mesela burası Almanca, burası da İngilizce. Dolayısıyla gelen ekler kısaltmaya göre değil, kısaltılan kelimelere göre getirilmeli. Almanca'da, İngilizce'de, yani doğru getirilmiş, burada sıkıntı yok. Ayrıca kısaltmada nokta varsa noktadan sonra eki ayırmak için bir de kesme işareti kullanmayız. Bunu da gözden kaçırmayınız. Geçtik. Halterci yüz elli kilogramlık. Arkadaşlar yüz elli kilogram. Ağırlık, uzunluk, uzaklık ölçüleri uluslararası ölçülerdir. Bunların hiçbirinde nokta yoktur. Bu bir. Ayrıca bu kısaltmalar büyük harfler dışında kaldığı için bunlara getirilen ekler kısaltılan kelimeye göre getirilir. Yani kısaltmaya göre değil. Dolayısıyla kilogramlık şeklinde ek alması doğrudur. Biz bunu şöyle yazsaydık, K G'lik şeklinde yazsaydık hata olurdu. Yani bu cümlede de ifade doğru. Bunu da geçtik.
Cevabımız E seçeneği oldu. Şimdi ona bakalım. Apartmanın on altı nolu olması lazım buranın. Şimdi bakalım arkadaşlar. on altı no. Şimdi numaranın kısaltması bu. Normalde numarada O yok ama bu kısaltma alışılageldiği için böyle kısaltılır. Büyük harfler dışında yapılan kısaltmalara ek getirirken biz kısaltılan kavramları dikkate alıyorduk. Sadece bu ifadede almıyoruz. Burada ne görüyorsak onu okuyoruz. Nolu diyoruz. Yani buraya numaralı demiyoruz. Bizim yazdığımız doğrudur. Yani buradaki ifade yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.